Birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, evimizi inceleyeceğiz. Bir de T C Z silahların moduna bakacağız. Bu silahlar da burada. Sonra bakacağız ona. Evet, ilk öncelikle burası şey silahlarımı koyduğum yer. Burası da elmaslarımı koyduğum yer. Burası balkon. Burada da çekmece falan. Çekmece. Uyuyorsun. Gece boyunca uyuyor. Tamam. Uyandık arkadaşlar şimdi. Burası da garajım. Öf be, Lamborghini'm var. İşte bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra da size silahlara bakacağız. Silah oğlum ben niye çıkmıyor ki? Hı. T A C Z moduna bakacağız, moduna. Moduna, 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 moduna. Böyle insan olmaz olsun. Gömüle. Senin gömülemen lazım. <laughs> Buraya gömüldük. Eğildik. Bunu aldık. Şu minnak şeye sıktık. Ölmüyor mu? Ölmüyor oğlum bu. Ölsene. Ölsene. Ölsene gerizekalı. Sen bari burada öl. Helal olsun be. Aa, kaymış lan bu ya. Ona bir de değdiremiyorum. Glock on yedi. Allah. Ekran çıkıyor. Glock on yedi nasılmış ya? Şşş, duyuyor mu lan beni? Vector. Chris Vector. Uzi Empty. Lan niye ben Uzi Empty ya? Hı. Uzi. Uzi sadece Uzi. Değil mi? Ha, Uzi. Patatatat. Niye M? Dur bir.
He, tamam tamam. Rock you body, make you body. Değiştir lan. Oğlum ne biçim? Woo! Harekete bak harekete. Evet arkadaşlar, denemiş olduk tüm silahları. Şu deneyelim. A K M. Uy. Ay tamam arkadaşlar, uykum var benim. Hadi eyvallah.